İyi bayramlar efendim. Bayramınız mübarek olsun. Allah her şey nasip eylesin. Ahmet amcama Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Eyvallah. Selam. Abi. Orada bekle, orada hemen.
Allah'ın yazmadığı atom bombası olsa bize bir şey olmaz.
Evet İbo. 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 Abi.
Hayırlı bayramlar İbo abi.
Hayırlı bayramlar.
Değişiyor. Şey hat tarife.
Orada soda var.
Ne? Sade soda mı?
Her çeşit.